Dizüstü mü masaüstü mü?
Dizüstü.
O neden?
Çünkü hani istediğim yere götürebiliyorum. Masaüstü de kalıyor yani. Nereye hiçbir yere götüremem. Ondan dolayı.
Masaüstü.
Neden?
Toplama yapabiliyorum ve çok seri oluyor. Monitörü de büyük.
Masaüstü mü? Dizüstü mü?
Dizüstü.
Dizüstü.
Neden?
Dizüstünü her yere götürebiliyorsun.
Götürebiliyorsun.
Evet.
Taşınabiliyor. HD'lik kalitesi biraz daha fazla.
Ama masaüstlerinin de performansı dizüstülere göre çok çok fazla. Bu durum hakkında ne düşünüyorsunuz?
Hiçbir fikrim yok.
Soruyu bir daha alırsam.
Peki dizüstü mü yoksa masaüstü mü?
Dizüstü.
Neden?
Daha az yer kaplıyor. İstediğim yerde kullanabiliyorum.
Dizüstü mü yoksa masaüstü mü?
Masaüstü.
Neden?
Masaüstü daha iyi. Hiç yoksa çalamazlar. Çalmaları daha zor olur. Yani.
Evet. Dizüstü mü yoksa masaüstü mü?
Masaüstü.
Masaüstü, o neden?
Daha sağlıklı.
Daha sağlıklı.
Yani birebir temas yok. Biraz daha uzaksın. O yüzden.
Peki dizüstü mü masaüstü mü?
Dizüstü.
O neden?
Kullanıldığı için yani.
Her yerde
Evet, daha rahat. Tabii tabii. Hangi kanal bu?
Teşekkürler. Peki dizüstü mü masaüstü mü?
Dizüstü daha iyi.
Neden?
Yani her yere götürebiliyorsun, taşıyabiliyorsun rahat.
Peki dizüstü mü yoksa masaüstü mü?
Dizüstü.
Neden?
Her yere götürebilirsin. Daha kullanışlı.
Sence?
Masaüstü daha çok oyun alıyor.
Daha çok oyun alıyor.
Evet.
Masaüstü oyun bilgisayarı daha iyi. Bütün her şeyi kaldırabiliyor. Dizüstü birkaç yıl sonra gidiyor yani. Kullanamaz hale geliyor.
Benim evde var mesela. Evimde bir tane var. 5 yıl oldu. Kullanılamaz hale geldi. Dizüstü. O yüzden masaüstünü tercih ediyorum ben.
Soralım, durun. Soru soracağız. Aç kaydı.
Şaka değil değil mi abi?
Yok yok, gerçek.
Sor. Hadi.
Beyler, Apple mı Android mi?